Tam dedikodu yapacaktım yayında. <laughs>
Baştan söylüyorum.
Bu da kendi arasında, kendi içerisinde bir risk barındırıyor. Seçimden sonra ne olacak? Abi arttı de geç ya, kendini kasma. <laughs> Ama kafeteryada, sahilde kayaların üstünde oturup böyle çayınızı yudumlarken gitar eşliğinde bu iş olmaz kardeşim. <laughs> Yani bizde daha ötesi var Süleyman Bey. Normalde o yaştaki insanlar anasından babasından para alırken, iş güç sahibi bile olamazken milyonlarca insan, milyarlarca doları çarptı gitti. Çabuk para kazanma, işte çabuk böyle köşeyi dönme, öbür ana yola çıkma istekleri.
GGTV Finans Sokağı'ndan merhaba. Ekonomi Caddesi'nde haftanın önemli olaylarını değerlendirdikten sonra gelelim geçen haftanın kapanış değerlerine başlayarak verilerin arkasındaki nedenleri konuşmaya. Tabii bunun için öncelikle program konuğum Doktor Seyfi Akil'e hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk Süleyman Bey, teşekkür ederim.
Jeopolitik riskler dolayısıyla BIST 100 endeksi %3.33'lük gerilemeyle 7510 puandan haftayı kapatırken dolar kuru 27.99, euro kuru 29.67 ve euro dolar paritesi 1,05 ile kapandı. Altının ons fiyatı 1983 dolar olurken Brent petrol ise 93,15 dolar seviyesinde kapanışla haftayı tamamladı. Şimdi hep beraber bunların arkasındaki nedenlere bakalım. Küresel piyasalarda jeopolitik tansiyonun izleri devam ederken altın ve petrolde yükseliş yaşanıyor. Fed Başkanı Jerome Powell, New York Ekonomi Kulübü'nde ekonomik görünüme ilişkin açıklamalar yaptı. Powell, güçlü ekonomiye ilişkin ek kanıtların faiz artışını gerektirebileceğini belirtti. Ayrıca Fed'in faiz politikasında temkinli biçimde ilerlediğini söyledi. Fed Başkanı Powell'ın konuşmasının ardından 2 yıllık ABD tahvil getirileri düştü. Tabii bu konuşma aynı zamanda Asya Pasifik piyasalarının tümü Cuma günü düşük seyrederek Perşembe günkü geniş çaplı satışlardan kaynaklanan kayıpları artırdı. Fed Başkanı Jerome Powell, Amerikan Merkez Bankası'nın bir sonraki Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısında faiz oranlarını sabit tutma eğiliminde olduğunu belirtirken, politika yapıcıların ekonomik büyümenin dirençli olduğuna dair daha fazla işaret görmesi durumunda gelecekte bir faiz artışının da daha mümkün olduğu sinyalini vermiş oldu. Asyalı yatırımcılar aynı zamanda Japonya'nın Eylül ayı enflasyon verileri olan BOJ, Bank of Japan'ın %2 hedefinin üst üste 18. ayı olan %3 ile Çin'in 1 yıllık ve 5 yıllık kredi faiz oranlarını da değerlendirecek. Tabii ki Asya piyasalarıyla sınırlı kalmadı. BIST 100 endeksi de etkilendi. Orta Doğu'daki gerilim yükselmesinin sonucu olarak.
BIST 100 endeksi gün içinde %3'ü aşan gerilemeyle 7859 puanı gördü. Satışlarda ulaştırma endeksindeki düşüş öne çıktı. Bankacılık endeksi de %3 geriledi. Diğer yandan Merkezi Kayıt Kuruluşu MKK verilerine göre borsada yatırımcı sayısı ise 8 milyon aşarak rekor kırdı. Enteresan değil mi?
Evet, biz bu rekor kırmalara zaten alışığız. Ya her şeyde bir rekor kırıyoruz Allah'ın izniyle.
Firmalara doyamıyordu diyelim.
Evet, biz doyamıyoruz bir türlü rekorlara ama burada şey çok ilginç Süleyman Bey. Özellikle borsa kanalındaki gelişmeler çok ilginç. Biliyorsunuz biz bir ara 8000'in üzerini gören borsayı konuşmuştuk. Hatta o dönemde şöyle bir ifadede bulundum. Dedim ki yani bu kadar ani yükseliş hayra alamet değil. Ama o dönemin koşullarını bir hatırlayalım. Yani peynir ekmek satılır gibi firmalar halka arz edilmişti. Yani bu pastadan pay almak için küçük yatırımcının elinde tuttuğu o tasarrufları da acaba ben nasıl kendime yönlendiririm kaygısıyla, yani adını sanını duymadığınız, belki şu ana kadar hiç dikkatinize bile gelmeyen firmaların halka açılış süreçlerini inceledik, gördük. Tabii hal böyle olunca kısa dönemde kazanç sağlamak için köşe başında pusuya yatan küçük yatırımcı da fırsat bu fırsattır dedi. Hurra girdiydi borsaya. Bu dönemde şuna da karşı çıktım. Ben, hatırlar bizi izleyenler. Borsa kısa vadeli kazanç kaynağı kapısı olmaktan çıkarılmalıydı. Yatırımcıyı koruyan, yatırımların daha organize bir şekilde kümeleştiği bir araç olmalıydı. Maalesef bu süreçte biz borsada bunu göremedik. Şimdi de yavaş yavaş borsa kan kaybetmeye başladı. %3'ün üzerinde bir kayıpla günü kapattı. 75-10 seviyelerinde. Tabii bu ne kadar daha devam edecek bilmiyoruz. Çünkü SPK'dan halka arzı onaylanan, sırada bekleyen bir sürü daha kuruluş var. İşte 18, 19 ve 20'sinde bugün bitecek olan talep toplama tarihi son günü olan firmalar da vardı. Tabii bu süreci takip edeceğiz devamlı olarak ama ben yine hala aynı iki noktayı söyleyerek izninizle bunu tamamlayacağım. Borsadaki bu yükseliş üretimden ya da kaynak tahsisinin çok etkin bir şekilde yapıldığından maalesef kaynaklanmıyor. Ekonomi yönetiminin bilinçli olarak beklentilerin kötü olduğu bir süreçte küçük yatırımcıları büyük yatırımcıların ağına iten bir politikaların sonucu. Bu da kendi içerisinde zaten başlı başına bir risk barındırıyor. Çünkü biz de daha önceki yayınlarda da konuştuk. O verilere bir daha girmeyeceğim ama maalesef bizde yatırımcı portföyüne baktığımızda öyle aklı uslu selim yatırımcı yok. Daha çok genç yatırımcıların yer aldığını görüyoruz. Hani uzun vadeli düşünmeyen, kısa vadeli, belki arkadaşından duymuştur, bilmiyorum şimdi, yani günahlarını da almayayım o çocukların ama büyük bir ihtimalle çok fazla böyle bir derin bir finans bilgisi olmayan, işte falanca açıldı, filancadan aldım, ya 3 aldım bak şimdi 8 oldu gibi Böyle tamamen kibar jargonuyla hiçbir şey bilmeden borsaya açılan, oradan 3-5 lirayla da tatmin olan bir portföy var maalesef. Bunu yok edemediğimiz sürece, biraz önce cümlemin başında da ifade ettim, borsayı yatırım kanalı olarak göremediğimiz sürece maalesef bu balonları çok yaşayacağız. Yani ben korkarım ki yakın bir tarihte yani devre kesiciler falan uygulanmaya <laughs> başlamaz. Yani 8000 küsürden bir anda devre kesicinin uygulandığını eğer biz bu yayında konuşursak gerçekten gülerim. Ne oldu bizim borsaya diye. Ama dediğim gibi yani bu kadar çok halka arz edilme düşündürücü. Yani başlı başına bir bence konuşulması gereken bir yayın içeriği. Burada sadece parça parça konuşuyoruz ama bence bunun üzerine çok ama çok eğilmek lazım. Öbür taraftan döviz piyasalarına baktığımızda da bunu da çoğu zaman ifade ediyoruz Süleyman Bey. Önümüzde her ne kadar göremesek de 2024 yılında Türkiye yeniden bir seçim maratonuna başlayacak. Seçim maratonuna girecek. Zaten bozuk olan ekonominin, zaten kan ağlayan firmaların, ihracatçının, finansmana ulaşmada ciddi sıkıntı çeken kuruluşların bir de bu engabe içerisinde bu toz dumana karışması tabii ki de mevcut ekonomi yönetiminin hiç ama hiç işine gelmeyecektir. Ki burada en yumuşak karın da hiç kuşkusuz kur olacak. Çünkü Türkiye, siz bakmayın öyle ihracatta rekor falan kırdık demelerine, onların hepsi hikaye. Yani niye hikaye? Dünya ticaret pastasında %1 almayla övünen bir ekonomi konuşuyoruz şu anda. Bilmiyorum insanları bir farkında mı? Dünya ticaret pastasının için kaç trilyon dolar? Biz ancak ve ancak %1'ini alıyoruz ki yakın bir tarihe kadar da 0.90 seviyelerinde bir şeydi yani. Başka bir boyutu da Türkiye'de üretimin çok büyük bir kısmı maalesef KOBİ, maalesef diyorum, neden olduğunu da söyleyeceğim. KOBİ'ler tarafından yürütüyor olması. KOBİ'lerin büyük bir çoğunluğu da sermaye ve teknolojiden muaf emeğin yoğun olduğu bir sektör. Dolayısıyla miktar olarak artan ihracatınızın değer olarak daha düşük fiyattan satılmasına neden oluyor. Bunun üzerine bir de kur artışlarını, TL'deki değer kaybı, dolar euro paritesinin ya da çapraz kurlarındaki değişim, küresel ekonomilerdeki yaşanan olumsuzluklar, işte Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail'in son dönemde maalesef hiç tasnif etmediğimiz insanlık dışı muameleleri, uygulamaları tabii ki de buradaki yatırımcıyı ister istemez yatırım alanlarını da değiştiriyor. Bunlar da kendi içerisinde bir risk barındıran unsur. Şimdi kendi cephemize döndüğümüzde Mart ayına kadar baskılanan bir kurla karşı karşıya kalacağız. Yani 27-28 bandında gidip gelen, çok çok ekstrem bir durum olmadığı sürece hani 28'in üzerine çok fazla çıkmasına izin verilmeyen bir kur politikasını ya da kur uygulamalarını görebiliriz. Ama şu andaki konjonktüre göre söylüyorum. Tabii yarın sabah çok ekstrem bir durum olur, çok olağanüstü bir hal olur.
Bir değişim olur. Belki bu rakamların da üstüne çıkabilir. Ama şu gidişat gösteriyor ki 2023 yılını 30 TL bandı altında kapatmaya çalışan bir ekonomi yönetimi görüyoruz. Bu da kendi arasında, kendi içerisinde bir risk barındırıyor. Seçimden sonra ne olacak? Mesela bu seçim döneminin en büyük sıkıntısı da şu olabilir. Kamu kaynaklarının aşırı derecede harcanması. Bu da dolaylı olarak bize enflasyon olarak geri dönecek. Şimdi kur, faiz ve enflasyon üçgeni içerisinde kıskaca alınmış bir Türkiye ekonomisi 2024 yılında gerçekten büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabilir. Dolayısıyla burada yatırımcının da beklentileri değişebilir. Yatırımcıların da yönlendiği alanlar değişebilir. İşte örnek veriyorum, altın değil de dövize yönlenebilir. Döviz değil de başka bir alanlara yönlenebilir. Buradaki gelişme dediğim gibi yıl sonuna kadar ben 30 bandında ya da o seviyelere yakın bir düzeyde kur beklentisi düşüncem o yönde. Şimdi öbür tarafta emtia piyasalarına geldiğimizde baktığımız durumda biliyorsunuz 90 doların altına, hatta 80'in de altına bir petrol fiyatlamaları vardı. Bunun içerisinde hem OPEC Plus ülkelerinin hem de Rusya'nın arzla ilgili olumsuz yaklaşımları, arz kesintilerine gidebileceği noktasında açıklamalar vardı. Bu noktada piyasada da bir tedirginlik oluştu. Dolayısıyla 90 dolar hatta 80 küsürlere kadar varan bir petrol fiyatlamalarını gördük. Ama son dönemde baktığımızda bu sıkıntının, yani talebin daha fazla artması petrolün 80'in üzerine, hatta 90 küsürdü yanlış hatırlamıyorsam. En son kapanış fiyatı da 92 civarlarında. 92.76 gibi bir kapanışla günü sonlandırdı. Tabi burada destek noktası ne kadarıya çıkar? Ben takip ediyorum. 100 diyenler var, 110 diyenler var. Yani böyle astronomik rakamlarla açıklanabilen şeyler var ama özellikle petrol cephesinde varil fiyatının 100 dolar olması, ya hezeyan mıdır bilmiyorum. Belki görürüz, o günleri de görürüz. Olduğu zaman konuşuruz ama bu döviz ihtiyacı olan, borçlanarak büyümeye çalışan, ithalatı fazla olan ve dövizi olan talebi yüksek olan ülkeler için ciddi yıkım olur. O yüzden yani şu andaki destek noktası 95 gibi anlatılıyor. Ama bunun üzerine çıktığı zaman Türkiye ekonomisi gibi biraz önce ifade ettiğim gerekçeleri de üstüne koyarsanız büyük bir enerji sıkıntısı, yani sıkıntısı derken ödemeler bilançosunda ciddi anlamda sıkıntı çekeriz. Cari ödemeler dengemiz çok fazla olur. Çünkü bizim biliyorsunuz ithalatımız ihracatımızdan hep fazla, çok şükür. Hiç aşağı indiğini görmedim elhamdülillah. Bunların içerisinde de özellikle enerji fiyatlamaları Türkiye ekonomisinin ithalatında çok önemli bir merkezde. Dolayısıyla buradaki yükselişler bizi ciddi anlamda sarsabilir diye tahmin ediyorum.
Evet.
Tabii bölge dünya ham petrolün yaklaşık 1/3'ünü sağladığı için oradaki sıcak gelişmeler direkt Brent petrolün varil başına 93 doların üzerine fırlamasına neden oldu. Dediğin gibi önümüzdeki günlerde 95 ve 100 aralığında görmek işten bile değil diye bağlayalım. Sen gençlerin borsada çokluğuna dikkat çekmiştin ve her ne kadar biz yatırım danışmanlığı programı yapmıyorsak da bakın bu türlü uyarıları da yapmak zorundayız. Sermaye Piyasası Kurulu Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ pay piyasasına gerçekleştirilen işlemlere ilişkin 19 kişiye 6 ay süreyle geçici işlem yasağı uygulanmasına karar verildi. Bunlara karşı da uyanık olmanızı, öyle sağda solda kafede duyduklarınız tüyolarla hemen finansal farkındalığınız olmadan yatırım amaçlı olarak buralara atlamamanızı rica ediyoruz.
20 küsur yıldır beri finansın içindesiniz. Deneyiminiz, yöneticiliğiniz var. Yani nacizane ben de hem eğitimim anlamında hem üniversitede bunun dersini veren birisi olarak bu genç kardeşlerimdeki cesareti ben kendimde göremiyorum. Belki de yaşlılığın verdiği bir sendrom olsa gerek. O yüzden siz de biraz önce ifade ettiniz. Biz yatırım danışmanı falan değiliz. Biz sadece bilinmeyen ya da doğru bilinen yanlışların arkasındaki finansal okur yazarlığını artırmak için burada sizlerle zamanımızı geçiriyoruz.
Evet.
Faydalı da olduğunu düşünüyorum ama sizin o kapanışta biraz önce ifade ettiğiniz gibi genç kardeşlerimden de şunu rica ediyorum. Bizi izleyen, bizi takip edenlerden. Yani lütfen ama lütfen, bakın bu çok teknik bir iştir. Yani bunun ayrı bir şeyi vardır. Yani eğitimi vardır. İnsanlar bunun üzerine yüksek lisans yapıyor, doktora yapıyor, doçentlik yapıyor. Oradaki insanlar bile kendini yeterli göremezken siz kahvenizi, çayınızı <laughs> yudumlarken birkaç tane arkadaşınızın söylediği sözlere lütfen itibar etmeyin. Sadece bunu rica edebiliriz. Değilse bizim amacımız bir yerlere kanalize etmek değil.
Evet, çok ilgililerse zaten SPK'nın sertifikalı programları var.
Yanlış bilinen doğruları.
Onlara dahil olsun.
Tabii tabii. Yani gerçekten bu noktada ilerlemek istiyorsanız sizin de ifade ettiğiniz gibi yetkili kuruluşların bu noktada verdiği eğitimler var. Bunları alabilirsiniz. Ya da gerçekten bu anlama yatırım yapmak istiyorsanız bununla ilgili yetkilendirilmiş çok sayıda firma var, kuruluş var. Onlardan da destek alıp daha profesyonel bir şekilde kendinize bir alan seçebilirsiniz. Ama kafeteryada, sahilde kayaların üstünde oturup böyle çayınızı yudumlarken gitar eşliğinde bu iş olmaz kardeşim.
Evet. Mesela Amerika'da da geçen hafta önemli bir gelişme yaşandı. Kripto para şirketleri olan Gemini, Genesis ve Digital Currency gruba 230 binden fazla yatırımcıyı 1 milyar dolardan fazla dolandırdıkları iddiasıyla dava açıldı. Gemini Earn adlı yatırım programı hakkında yatırımcılara yalan söylediğinin ortaya çıktığını belirtilen açıklamada Gemini'nin yatırımcılara Gemini Earn programı aracılığıyla Genesis'e yatırım yapmanın düşük riskli bir yatırım olduğu konusunda defalarca güvence verdiği aktarıldı. Açıklamada başsavcılığın soruşturmasında Gemini Genesis'e ilişkin dahili analizlerin şirketin mali tablolarının riskli olduğunu gösterdiğini tespit edildiği bildirildi. Yine Başsavcı James konuya ilişkin değerlendirmesinde ne demiş biliyor musun? Çok tarihi bir laf.
Bu dolandırıcılık yeterince düzenlenmeyen kripto para endüstrisine zarar veren kötü aktörlerin bir başka örneği ifadesini kullanmış.
<laughs> Yani bizde daha ötesi var Süleyman Bey. Normalde o yaştaki insanlar anasından babasından para alırken, iş güç sahibi bile olamazken milyonlarca insan, milyarlarca doları çarptı gitti. Değil mi?
Evet. Ama buna rağmen bak Bitcoin piyasası son 24 saatte %5 değer artışıyla 30 bin doları test etmeye başladı.
Ya bunlar işte niye bir talep var ve bu talebin karşılığında da bir gerekçe var. Yani bu kadar çok talep olmasa ya belki bu kadar da olmayacak.
Evet.
Yani ben kripto paraları şöyle tanımlıyorum. Çok ciddiye almıyorum. Çünkü reel paraların bile kontrol edilemediği bir ortamda sanal olan, yani fizik olarak cebinizde bile olmayan, sadece dijital ortamlarda biriktirmeye çalıştığınız işte varlıkların yani nasıl olup da güvenip de oraya paralarını kaydırıyorlar ben anlamıyorum. Bunlar da çok tehlikeli ve çok risk barındıran unsurlar. O yüzden ben buradan da uzak durun. Yani varsa paranız, o kadar çok varlıklıysanız gidin, başka yatırım araçları var kardeşim. Biraz önce ifade ettik. Yani o yetkinliği, o eğitimi alarak ya da profesyonel bir destek alarak varlıklarınızı orada yönlendirebilirsiniz. Orada değerlendirebilirsiniz. Ama ne hüdüğü belirsiz olan, tamam mı? Sadece bilgisayardan iki tuşa basmak arasında geçen zamanla bütün varlıklarınızı kaybedebileceğiniz risk barındıran bir unsura, bir varlığa yönelmeyin. Yani bunu ancak isteyebiliriz, bunu rica edebiliriz. Ama maalesef bizim gibi işte toplumsal ve ekonomik tabakası aşağıda olan bireylerin, bunu kabul etmek lazım, çabuk para kazanma, işte çabuk böyle köşeyi dönme, öbür ana yola çıkma istekleri. Maalesef bu tür büyük avların avı olabiliyoruz. Ki nitekim geçmiş zamanda da bununla ilgili ciddi anlamda dolandırıcılıklar da vardı. İşte devletimiz bununla mücadele etti. Hatta bunu yapan kişiyi de yakaladı ama ne fayda? Yakalasan ne yapacak?
Evet.
O yüzden bu noktada ayık olun. Yani koskoca Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bile TL'yi kontrol <laughs> edemezken yani kripto paraları tek başına sen nasıl kontrol edeceksin? Bu ayrı bir soru. Sadece tek bir ricam olur. Yani bu tür şeylerden, bu tür fantastik dalgalardan uzak dur.
Peki, çok teşekkür ederim değerli uyarıların için. İnşallah dikkate alınacaktır.
İnşallah. Şey dermişim, bir bakmışım ben de kripto oynamaya başlamışım. <laughs>
<laughs>
Değil mi? Böyle de olabilir yani şimdi herkese.
Ele verir talkım olmayalım.
Yok yani ben onlardan her zaman uzak.
<laughs>
İlk çıktığından beri hep karşıydım. Yani reel bir para, tamam sonuçta cebinde paran yok. Her şey bir tuşla. Yani bankalar arasındaki o işlemler bile bir tuşla gidiyor. Reel olarak bir şey yok. Evet doğru ama sonuçta kontrol edebileceğin bir mekanizma var.
Evet.
Elinde bir para aktarım mekanizmaları, araçları var. Onunla ilgili piyasayı kontrol edebiliyorsun. Ya da etmeye çalışıyorsun. Hani öyle şey yapalım. Ama bizim gibi ülkede bu çok ama çok riskli bir unsur. Hem bireysel olarak çok riskli bir unsur, hem de biraz daha makro düzeyde ekonominin temeliyle ilgili ciddi bir risk barındırıyor. O yüzden bu tür şeylerden lütfen biraz daha temkinli yaklaşalım.
En azından
Yani büyük balığa yem olmayın.
varlıkların tamamını böyle bir kanala bağlamasınlar ve sepet kuralını en azından işlesinler. Dengeli bir şekilde illa yatırım yapacaklarsa çeşitli alanlar arasında paralarını dağıtsınlar diye bağlayalım haftayı istersen.
Tabii canım, bir sürü yatırım araçları var. Yani bunları illa her hepsini gidip oraya vermek zorunda değilsin yani. Bana da verebilirsin mesela. Seyfi bankada yatırabilirsin.
Evet.
<laughs> Orada da değerlenebilir.
Peki. Bir başka Finans Sokağı'nda görüşmek üzere diyelim o zaman. Bu haftaki programımızı da bu şekilde sonlandıralım. Hoşça kalın diyorum.
Herkese tekrar eşlik ettiği için teşekkür edelim. Hoşça kalın.